Tabii bugünün konusu asgari ücret. Aynı zamanda e, bu üç bin altı yüz ek göstergeyle ilgili de işte e, bir adım e, atıldı. E, memur maaşlarına e, yaklaşık yüzde otuz ile yüzde otuz beş arasında bir zam yapılacak. Şimdi biz de tam e, meseleyi buraya getirmişken e, meselenin bir teknik tarafını da soralım hocam isterseniz. Yani Muhammed Bey, şimdi bu asgari ücret belirlenirken şu anda masadaki e, rakamlarda neyi konuşuyorlar? Nasıl belirlenecek asgari ücret?
Masadaki rakamlar aslında belirlenirken bir önceki asgari ücret tutarının üzerinde enflasyonun biraz daha üstüne bir artış yapılması söz konusu. Bu da ne? Şu anda olan iki bin sekiz yüz yirmi beş liralık asgari ücretin enflasyonun biraz daha üstüne bir artışla e, masaya konması. Burada e, eğer vergilerde bir indirim ve S G K primlerine bir indirim söz konusu olmazsa eğer dört bin T L üzerine çıkılamıyor. Ancak e, devletimiz aldığı vergiden biraz daha feragat ederse ve işveren sigorta primlerine biraz daha desteklenirse eğer dört bin T L üzerine çıkabiliyor.
Hı hı.
Buna zaten hocam da bahsetti. Asgari ücret aslında en az verilebilecek bir ücret. Tabii ki de bunun üzerine çıkılabilir. Ee, şu anda yüzde otuz ila yüzde otuz beşlik bir artışla dört bin T L seviyelerine, seviyelerine ancak yaklaşıldığı e, belirleniyor. Bununla beraber işte çeşitli varyasyonlar vardı bununla alakalı. Vergilerde indirim, sigorta prim teşvikleriyle beraber, A G İ tutarlarının arttırılmasıyla beraber dört bin T L'ler üzerine çıkılabilecek.
Muhammed Bey, e, verilemiyor dediniz. Şimdi enflasyon oranında olduğu için mi verilemiyor, onu geçemiyor? Yoksa niye verilmez?
yüzde otuz yapsa mesela geçmiyor galiba, değil mi?
yüzde otuz ila yüzde otuz beş arası yapılırsa eğer dört bin T L'ye geçmiyor ama vergilerde yapılacak bir indirim ya damga vergilerine yapılan, yapılabilecek bir indirim, sigorta primlerine yapılabilecek bir indirimle dört bin T L üzerine aslında açılabiliyor.
Tabii. Hı hı. Yani eline geçen, işçinin eline geçen gene üç bin küsür oluyor. Ee, yanılmıyorsam. Bizim de arkadaşlar hesaplamıştı bugün.
Yok, net dört bin T L'ye yakın olacak işte.
Öyle mi? Ne? Peki yani şu anda mesela dört binin üzerine çıkma durumu var değil mi asgari ücretin?
Bununla beraber evet yüz var. üç bin yedi yüz e, sularında şu anda yüz otuz ila yüz otuz beş bir artım yapılırsa üç bin yedi yüz altmış ila üç bin sekiz yüz arasında.
Ha yani hiç, hiçbir şey yapmadık. Sadece yüzde otuz zam yaptık dediğimizde üç bin yedi yüzü buluyoruz zaten.
Evet.
üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz aralığını buluyoruz.
Evet, ancak mevcut durum,
üç bin yedi yüz bugünkü şartlarda üç bin yedi yüz kaç kişilik bir aile için biz hesap ediyoruz? dört kişi değil mi? İki ebeveyn, iki de çocuk olsa dört kişilik bir aileyle sizin hesaplamalarınıza göre ne kadar gerekiyor Muhammed Bey?
evet,
Bir ayda harcama?
Ha bu yoksulluk, yoksulluk, yoksulluk sınırı, açlık sınırı babında değil mi hocam?
en azından bir açlık sınırının üzerine gitmesi lazım tabii ki de.
Yani normal bir yaşam için kaç lira gerekiyor Yok, yoksulluk sınırında?
Hı hı.
on bin.
dört bin T L üzeri.
on bin yoksulluk.
O yokluk sınırında.
Açlık sınırı ne kadar hesap ediliyor?
dört bin T L'ler civarında.
dört bin. Yani asgari ücretin açlık sınırının altında kalması mümkün olmaz. Böyle bir şey zaten beklenmemeli.
Evet.
Yani bu kadar e, insan, bu kadar hayat pahalı ki dört bin bile artık e, açlık
Evet.
Şu anda baktım üç bin doksan üç işte, yani dört bine yakın, üç bin doksan üç, dört bin değil.
sınırını geçti.
E, açlık sınırı
üç bin doksan üç dört bine yakın olmadı. üç bin dokuz yüz.
üç bin doksan üç, dokuz yüz değil.
Hayır, açlık sınırı şu anda.
Tabii tabii açlık sınırı, yoksulluk sınırı tabii on bin. Yani orada yoksulluk sınırı farklı.
Evet.
on binin üzerinde çıkıyor.
Evet. Burada.
Evet, asgari ücretin dört bin T L'ler üzerine çıkaması aslında işten bile değil. Buna yapılacak bir düzenlemeyle beraber, vergilerde bir azaltımla beraber dört bin T L üzerine çıkabilir hocam.
Hı hı. Evet. Yani orada ver, vergi tabii o da çok konuşuluyor, tartışılıyor. Belki öyle bir sürpriz de gelebilir hocam. Ee, geçen vardı Sayın Bakan Vedat Bilgin bu konuda böyle bir şey de verdi. Vergi demedi ama sanki öyle bir çalışmada var gibi. Yani vergide, sigorta priminde bir hafifleme gibi. İşte A G İ dedi Muhammed Bey mesela.
Evet.
E, o A G İ yine önemli. Asgari geçim indirimi. E, onlarda bir düzenleme yapılırsa belki gene farklılaşabilir. Yani yeni bir şey görebiliriz bu anlamda belki, değil mi Muhammed Bey?
Evet. Evet, evet, evet. Yine aynı şekilde burada Çalışma Bakanı ve diğer memur sendikalarıyla beraber bir toplantı yapıldı bugün.
Hı hı.
Üç ana başlıkta aslında bu konuşuldu.
Hı hı.
Bu memura ek zam, memura ek zam toplu iş sözleşmeyle beraber yapılıyor ve tabii ki de bu anayasal bir hak. Normalde bu senede bir kere yapılan bir düzenleme, anayasal bir hak.
Hı hı.
Ancak buna bir ek düzenlemeyle beraber, ek protokol hükmüyle beraber memura refah e, uygulaması olarak bugün aslında kamuoyuna duyuruldu. Bu da nedir? Enflasyon üzerindeki artışla beraber memura zam yapılması. Memur ve memur emeklilerine. Bu şekilde şu anda halihazırda çalışan memur memur emeklilerinde ayrıca bir zam yapılması söz konusu. Aynı şekilde e, diğer bir konuştuğumuz husus, uzun süredir konuştuğumuz bir husus, üç bin altı yüz ek gösterge ve diğer ek göstergenin düzenlemesi hususu. Yine üç bin altı yüz ek göstergenin düzenlemesiyle beraber hem halihazırda çalışanların maaşlarına ek katkı sunacak hem de emekli maaşlarının, emekli aylıklarında bir artış söz konusu olacak. Son konuşulan husus da aslında e, sözleşmeli personel ve kadrolu personel arasındaki ayrımın kaldırılarak çalışma barışının e, kazandırılması. E, tüm bu düzenlemelere bakılınca aslında tüm çalışanların el birliğiyle maaşın artırılması, hem dalgalı döviz kurunun etkilenmemesi, hem de son beş ayda yaşanan yüzde onluk bir enflasyon söz konusu, yıllık bazda yaşanan yüzde yirmilik bir enflasyon söz konusu. Çalışanların maaş enflasyonun altında bir zamdan etkilenmemesi adına e, bu şekilde düzenlemeler konuşulmakta.
Evet, bu arada hocam tabii biz hep çalışanı konuşuyoruz. E, emeklilerden de bize sürekli bu konuda e, şikayet geliyor, istek geliyor daha doğrusu.
Evet.
Sesimizi duyurun diye. E, madem işte e, asgari ücreti konuşuyorsunuz, bizi de konuşun diyorlar.
Emeklilerin özellikle, yani benim bildiğim kadarıyla memur emeklilerin, gerçi aradaki o fark makasla kapandı gibi işçi emekliler de öyle belki, e, maaşları çok düşük.
Hı hı.
Emekli maaşları çok düşük belli bir kesimin.
Evet.
E onların çok iyileştirilmesi gerekiyor. Çünkü e, emekli gidip bir ikinci işte başka bir şeyde de çalışamaz ki. O hali pek çoğu öyle maalesef. Fiziken mümkün değil. E, onlar varlık sebebimiz. Onların elinden tutmak lazım. Yalnız ben hani insanlar madem fırsat bulunca bir talep ediyorlar ya, ben de bir talepte bulunmak istiyorum burada. Ya şu kadar yüzde yüz bir pahalılığın olduğu bir dönemde yüzde yirmilerde yüzde otuzlarda kalması asgari ücretin e, benim gönlüm razı olmuyor. Yani yüzde ellinin altına düşmemek lazım. Asgari ücret için söylüyorum.
Hı hı.
Memurlarda da ciddi bir iyileştirme yapılması gerekiyor. Doktorlara bir müjde verildi, öğretmenlere bir müjde verildi. Ama onun yanında diğer kesimlere de aynı şekilde, çünkü sadece öğretmen, doktor etkilenmiyor, herkes etkileniyor bu hususta. Ciddi bir e, imkan sağlanmalı. Artık e, gerçekten e, bir dönemler biz başka ülkelerde e, maaşlarını dolar üzerinden hesap ettiğimizde bazen gülünç ülkeler oluyordu. Şimdi e, dolar üzerinden vesaire gibi de hesap ettiğinizde maaşınızın ne kadar eridiğini de görüyorsunuz. Tabii her şey dolar, euro değil ama e, memurunu da devlet ezdirmemeli. Bir moral de, motivasyon da getirir bu aynı zamanda. Sadece evet. ekonomiye canlılık getirmez, insanlara bir güven duygusu. Sanıyorum Muhammed Bey kardeşimiz de o ekonomideki moralin, güvenin e, ne demek olduğunu bizden daha iyi anlatır. Yani bu aynı zamanda bir e, piyasaya moral getirecektir, değil mi? Sadece bir hı hı. bolluk anlamında değil.
Ya bir kazan kazan etkisi olur değil mi Muhammed Bey?
Tabii ki de hocam, tabii ki de. Yani bu aslında şu an ihracatın artışıyla beraber sağlanacak refah ortamı aslında bu çalışanlara yayıldığı sürece oluşacak bir refah. Ee, eğer yani sadece sanayicinin kazanmasıyla, sanayicinin ihracatın artırılmasıyla oluşacak refah diğer hane halklarına bir an önce yansımalı. Bunun da aslında en yegane yolu, en hızlı yolu ücretlere yapılacak bir artış. Az önce hocam belirtti. Pandemi ortamında aslında en çok e, emek gösteren, en çok çaba harcayan, hayatlarını öne hiçe sayan sağlık çalışanlarımıza bir düzenleme söz konusuydu. Bu düzenlemeyle beraber aslında devletimiz gördü ki e, bütün kamu çalışanlarının enflasyon altında ezilmemesi gerekiyor. Bundan dolayı da enflasyon oranında bir seyyanen zam, zam yani sosyal refah artışı, sosyal refah düzenlemesi yaparak aslında bütün memurlarımıza ek protokol kapsamında bir artış söz konusu. Buna ilişkin de bütün çalışanlarımıza bu enflasyonun etkisinin alt, üstünde bir artış yapılmalı ki hem kamuda çalışan barışı yapılsın, hem iş yapma düzeni oluşsun, hem de e, bir sosyal refah ortamı bütün hane halklarına yayılsın.
Şimdi burada bir de hocam bir konu daha var. O siz az önce belirttiniz ya. Büyük bazı firmalar var. Yani ismi önemli değil. Tekstil firması var, marketler var, şunlar bunlar. Ee, Bir tabela asıyorlar. Diyorlar ki bu iş yerinde asgari ücret uygulanmaktadır. Şimdi bunlar çok büyük firmalar. Yani istese istese iki asgari ücretle de çalıştırır, üç asgari ücretle de çalıştırır bir işçisini.
Evet.
Ama hani diyorum mesela bu, bu tür işletmeler böyle bir bir kampanya başlatılsa ya da bir bir, bir hareket olsa yani orada e, dese ki ben asgari ücretten daha fazla e, veriyorum gibi bir karar alsa bu güzel olmaz mıydı hocam?
Ya benim gönlüme göre öyle olur ama burada ekonomistler, hı hı. iktisatçılar ne der bilmiyorum. Bir de karşılıklı rekabet ve e, karşılıklı piyasayı e, tutma meselesi var. Yani hı hı. o konuların da uzmanlarına sormak lazım. Bizim açımızdan böyle güzel görünüyor.
Evet.
Ama başka yansımaları olabilir bunun. Yani bilemediğimiz başka yönleri olabilir. Ona bir şey demiyorum. E, en azından onlar da iyileştirilmesi için mücadele etmeli. E, asgari ücretin dışında zaten öyle yerler, bazı yerleri ben biliyorum. Mesela çocuğunun e, okumasına yardımcı oluyor, düğününe yardımcı oluyor, primleri fazla veriyor, elbisesini veriyor.
Evet.
Yani günlük harcamalarını mümkün mertebe işçisinin hiç dokundurtmuyor.
Hı hı. O biraz işte orta ölçeklilerde oluyor da bu büyük böyle kurumsal diye bildiğimiz firmalar var hocam. Onlar da katılsa bu işe. Hani
Katılmalı zaten, bu seferberlik biraz öyle olmalı.
evet.
Yani burada e, şunu da söyleyeyim ben zenginlerimize, parası olanlara, e, vermekle azalmaz. Verdiğiniz zaman
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.